Selam arkadaşlar. Anne bugün ne videosu çekiyoruz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatil valizi hazırlama videosu çekiyoruz.
Yuppi!
Esma çok heyecanlı ve mutlu çünkü okullar tatil oldu arkadaşlar. Biz de İstanbul'a gidiyoruz. Babaannesini görmeye gidiyoruz değil mi Esma'cığım?
Evet, çok özledik.
Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden bakalım Esma bu valizin içine neler koyacak, çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
O zaman videomuza başlayalım. Hadi gel bakalım.
Hemen valizimizi koyalım şuraya.
Şöyle aç bakalım Esma. Şimdi ben de dolabını açayım, tamam mı? Bakalım buradan Esma neler alacak acaba arkadaşlar. Şöyle de hazırlamıştım zaten. Kış mevsiminde olduğumuz için biraz daha kalın kıyafetler koyacağız.
Biraz kalın kıyafetler alalım.
Tamam.
Bakalım. Aa,
İlk önce istersen burayı böylece bir çıkartalım Esma.
şöyle bir çıkartayım ben.
Tamam ama bozulmasın, tamam mı? Tekrardan şöyle dürmek zorunda kalmayalım, tamam mı?
Yapmayalım. Ay.
Şimdi bunun içinden neler alacağız bakalım, şuraya bırakayım. Bunu koyalım, tamam mı Esma'cığım?
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir kıyafet.
Şöyle bir açsana Esma, bak burasında da ne var? Fermuar var değil mi? Buraya da haçlık falan koyarsın.
Bakalım para var mı?
<laughs> Ne çıktı? 50 kuruş çıktı.
Para çıktı.
<laughs> 50 kuruş çıktı. Şuradan bunu da koyalım. Şöyle hemen başlayalım. Şu dursun, buna tokalarımızı falan koyacağız çünkü.
<laughs> Şöyle.
Şunları da alalım değil mi Esma'cığım?
Evet, böyle güzel bir tane kıyafetim var. Bunu da annem bana doğum günümde vermişti.
Evet, hediye etmiştim kızıma. Şöyle Mickey Mouse'lu da bir tane vardı Esma. Kazak, bu da kalın. Bunu da böyle koyalım.
Evet.
Buna ne dersin? Bunu da istiyor musun?
Bu da çok güzel.
Tamam, hadi bakalım. Şurada Esma hırka da alalım mı yanımıza?
Evet, ben bu hırkayı çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, bu kimin hırkasıydı?
Ablamın hırkasıydı.
Evet, artık Esma giyiyor onu. Bak burada pembiş kazan var. Bunu da koyalım valizimizin içine.
Evet.
Buna gerek var mı?
Buna belki gerek yoktur.
Bence gerek yok. Tamam, bunlar kalsın. Bunları geri yerine koyalım. Bunlara ihtiyacımız yok. Şimdi şuradan Esma'cığım alt kıyafetlerini al bakalım.
Ben koyarım anne. Şurada.
Pantolonlarını, taytlarını. Evet anneciğim.
Ay, yıkmadan alalım.
Getir bakalım.
Geldi geldi. Ay, ay, ay.
Aa, hepsini yıktın. Seni gidi şaşkın. Geç bakalım şöyle. Şimdi buradan ne alacağız? Bak burada Esma kadife bir taytım var.
Evet, kadife. Güzel.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Tamam, bunu koyalım. Bu ince bir tayt. Bunu istiyor musun?
İnce olmaz ya. Ama işlik olur belki.
İyi tamam, hadi koy bakalım. Şurada da kotumuz var. Bir tane de kot pantolon koyalım Esma'nın valizinin içine.
Evet.
Şöyle bir tane pembiş bir eşofman altı var. Bunu da.
Bunu koyalım.
Oo Esma baya baya doldu senin valizin ya. Aa, pembe taytım, bunu da alalım, tamam mı?
Evet, bunu da alalım.
Şurada kırmızı var. Bu var. Tamam, bu ikisini de koyduğumuz zaman bence yeterli gibi.
Yeterli. Ay anne ya, şimdiden doldu.
Evet, doldu Esma, yer kalmadı.
Bakalım başka neler koyabiliriz. Aa Esma bak burada senin Barbie takımın vardı.
Evet, Barbie takımını da koyalım.
Ama bunu yolculuk yaparken giyelim, tamam mı?
Tamam, o zaman şu kenara koyalım, orada hazır dursun.
Tamam, bunlar burada dursun arkadaşlar. Bunları yolculuk yaparken giyecek Esma. Çok güzel bir yolculuk vlog da çekeceğiz, tamam mı? Hem orada arkadaşlarımızın isimlerini de okuyup onlara selam da yollayacağız.
Kalpler, öpücükler, sevgilerimizi yollayacağız.
Evet, başka neler vardı? Ay Esma bak burada. Sen bunları hatırlıyor musun? Arkadaşlar bunlar Esma'nın bebeklik ayakkabıları, hala saklıyorum.
Ama ben giyemem ki.
Evet giyemezsin ama hatıra olsun diye saklıyorum Esma'cığım. Büyüyünce gösterirsin. Bak burada da çamaşırlarım var, çoraplarım var. Gel bakalım.
Şunları koyalım.
Bunları da koy anneciğim.
Şöyle çorapları belki, neyse şöyle koyalım.
Peki şapka falan alacak mısın?
Şapka, evet, en önemlisi.
Bakayım. Bak burada bir tane siyah şapkam var. Buna bak.
Şapka.
Tak bakalım nasıl olacak. Önce tacını çıkart anneciğim.
Çıkartalım. Ve bunu da
Böyle yanlarını böyle evet kıvıraraktan tak. Bir tane daha şapkam var Esma.
şöyle, o da biraz yumuşak sanki.
Bakayım. Ay evet çok tatlı. Tamam onu da koy Esma valizine. Esma'cığım şu şapkayı da bir dener misin? Nasıl olacak bir bakalım.
Tamam. Şöyle.
Ay çok güzel oldu. Yakıştı değil mi arkadaşlar? Nasıl oldu sizce, siyah şapka mı yoksa bu krem rengi olan şapka mı? Ben bunu daha çok beğendim.
Ben de beğendim.
Tamam bunu da valizine koy Esma'cığım. Bak burada kar eldivenlerimiz de var. Eğer kar yağarsa kardan adam yaparız. Kar topu savaşı yaparız, ne dersin?
Ellerimiz donar, o yüzden eldivenlerimizi de koyalım.
Evet hadi bakalım. Bunu da koy anneciğim. Peki ya ödevler ne olacak Esma? Ödevleri unutuyor muydun yoksa?
Unutmuyorum anne, onları da koyacağız ama nereye?
Tamam buraya böylece koyabiliriz. Şöyle kalemliğimizi de koyalım. Peki takıların, tokaların?
Bu arada tabii ki.
Hadi getir bakalım. Onlardan da seçelim. Hepsini götüremeyiz çünkü Esma. Kutuyu öylece getir anneciğim.
Getiriyorum. Hepsini koysak.
Hayır hepsi olur mu? İçine bir kere sığmaz, hem de fazla olur. O kadarına bence hiç gerek yok. Tamam buradan şunu alalım. Çünkü Mickey Mouse'lu bir kıyafet koymuştuk ki onunla takım olsun.
Annem.
Efendim buradan ne seçelim başka arkadaşlar? Bakalım Esma, şu pembeyi alalım mı?
O pembeyi de alalım. Onu da güzel.
Zaten kafandaki de var. Onu da koyarız valize. Tamam mı? Çünkü Barbie takımı giyeceksin ya yolculuk yaparken. Bu kadar yeterli mi? Bence yeterli gibi.
Yok ya.
Kromili var. İster misin bunu?
Hayır.
Kromili istemiyor musun? Tamam. Burada da var.
Bu ne?
Bak bir tane daha kromili bu var. Bunu ister misin peki?
Hayır anne, bu ne?
Tamam bunu mutlaka al. Çünkü şey yaparız. Bakım saati falan yaparız. Tamam, bakım yaptığımız zaman da onu takarsın.
Tamam.
Bir de tarağını bulalım Esma. Burası yine çok karışmış anneciğim ya.
Tarak nerede?
Tamam şu tarağını alalım.
Tamam.
Tamam onu koy. Şöyle saç açıcını koy Esma.
Saç
Hatta bunları bak şunun içine koyalım gel. Aç anneciğim fermuarını.
açayım hemen.
Daha düzenli olsun Esma.
Çok düzenli olsun ki dağılmıyor.
Evet bunu koy. Tarağını da.
Paramızı koyalım şöyle.
Arkadaşlar bakar mısınız Esma nasıl dağıtmış buraları ya? Hiçbir şey bulamıyorum. Bunun içinde ne vardı? Dur bakalım.
Bir şey bulacağım derken.
Esma bak. Bak bunun içinde bir şeyler var. Ne o? Göster bakalım bize.
Bunların içinde arkadaşlar galiba göstermedik bunları. Arkadaşlar burada benim takılarım, tokalarım var.
Ay evet Esma, çok güzel bilekliği var. Küpelere bak ne kadar güzel. Bir tane takalım mı küpe?
Evet, küpe.
Arkadaşlar Esma'nın daha kulaklarını deldirmemiştik. Birazcık korkuyor ama <laughs> ama yazın mutlaka kulaklarını deldireceğiz. Onun için şimdilik böyle klipsli bir küpe aldım. Esma'ya bazen küpe takmak istiyor. Bakın. Çok güzel oldu. Çok yakıştı biliyor musun Esma?
Bir tane de böyle. Aslında bunları biz takım aldık arkadaşlar böyle.
Evet bir tane de yüzük var. Tak bakalım Esma bunu da parmağına.
Bu yüzüğü de takalım şöyle.
Şöyle.
Bir tane daha yüzüğümüz var. Bu da Patrick'le.
Bakayım. Evet. Kimdi Esma o? Sünger Bob'un arkadaşı Patrick'ti değil mi?
Evet. Bakın.
Tamam. Burada da bilekliğin de var.
Çok tatlı değil mi?
Esma bir şey söyleyeceğim. Bunun kolyesi yok muydu bu takımın?
Yok, kolyesi yok.
Kolyesi yok mu? Tamam. Bunları da götürecek misin? Götür bence.
Bunları da göstereyim, evet.
Evet dur şu küpeyi de çıkartalım böyle. Arkadaşlar eğer sizin de kulağınız delikteyse böyle klipsli küpelerden alıp takabilirsiniz. Hadi bakalım bunu da koy. Bunun için anneciğim. Dağılması. Bence oldu gibi. Aa, bağlama tokası almadık Esma. Şuradan bağlama tokalarından da alalım anneciğim.
Evet. Sadece taş takamayız.
Evet. Ay bak bu. Bunu da al. Bu da çok yakışıyor çünkü.
Bunu da alayım. Şöyle çok tatlı oluyor böyle. Burada duruyor.
Evet tepeden at kuyruğu yaptığımız zaman değil mi Esma, onu da takarsın. Peki burada kromilerim var. Bunları istiyor musun? Kromi böyle kolye falan.
İstemem.
Tamam istemiyor.
Anne düşürdüm.
Bence takı tokalar yeter. Aa, bunları da koy anneciğim. Yeterli mi? Şimdi ödevlerimizi koyduk değil mi Esma?
Bu kadar yeterli.
Takılarımızı, taçlarımızı, tokalarımızı da koyduk.
Tamam.
Kıyafetlerimiz de tamam.
Tamam.
Peki ayağına pandif almadık böyle pofuduklu. Hangisini alacaksın? Göster bakalım arkadaşlarına.
Panduk aldım.
Bu tavşanlı olanı mı?
Böyle. Tavşanlı.
Tamam. Tavşanlı olanları da koy anneciğim.
Nereye koyacağım anne? Yer kalmadı. İlk önce şunları bir kapatalım.
Neyse sıkıştıracağız. Hadi onun ağzını kapat. Fermuarını çek. Şu tokaları şöyle koyalım. Sana biz var ya Esma büyük bir valiz almamız lazım. Artık kıyafetlerin falan sığmıyor.
Evet.
Farkında mısın?
Çünkü yeni yeni şeyler alıyoruz ve onları da götürmek zorunda kalıyoruz.
Evet aynen öyle Esma. Bakıyorum başka burada neler var diye. Neyse artık bunları da daha sonra takarız.
Panduflarımızı da şöyle koyalım.
Oldu mu diyorsun? Kapatalım artık valizi.
Kapatabilirsek.
Tamam bu valizi artık kapatıyoruz. Getir bakalım Esma fermuarını. Peki bir şey söyleyeceğim. Biz bu valizi hazırlarken acaba Tarçın neredeydi? Biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Biz tatile giderken kedimiz Tarçın'ı da götürüyoruz. Valiz hazırlarken de hemen ne yapıyordu Esma? İçine giriyordu değil mi?
Giriyor.
Şaşkın kedicik kaybolmuş. Şöyle hemen fermuarını da çekelim. Şimdi biz arkadaşlar yolculuk yapacağız. Ve Esma ile birlikte çok güzel bir yolculuk vlog da çekeceğiz. Ve orada Esma yolculuk yaparken ne olacaksın? Barbie olacaksın.
Evet, Barbie olacağım.
Her şey pembe olacak arkadaşlar. Pembe kıyafetler giyecek, pembe atıştırmalıklar. Değil mi?
Evet, çok güzel bir vlog olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi başka yapmamız gereken bir şey kaldı mı Esma? Şunu da alacak mısın unicorn'u da?
Tamam. Evet, bunu da alalım. Şöyle sarılalım.
Evet, Esma buna sarılıp öyle yatıyor çünkü. Siz de geceleri uyurken acaba Esma gibi böyle bir şeylere sarılıp yatıyor musunuz arkadaşlar? Mutlaka yorumlara da yazın onu.
Ben çok seviyorum. Böyle yumuşak yastık gibi oluyor.
Aa bak bunu unutuyorduk Esma.
Az kalsın. Bu da boyunluk arkadaşlar.
Evet. Evet, yolculuk yaparken bunu da kullanacağız. Ve her şey pembe bir yolculuk olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte Esma'nın tatil valizini hazırladık. Yarın sabah da yola çıkıyoruz.
Sabahta
Ne yapacağız Esma'cığım? Yolculuk yaparken ne demiştik? Arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız.
okuyacağız.
Bu videomuzun altına da mutlaka isimlerinizi yazın. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.